En büyük yangını. Silivri tarihinin en büyük yangını.
Karşı tarafa sıçradı başkanım.
Bu evlerin hepsi gitti, tahliye edildi herhalde.
Şimdi onlar tahliye ediyor. Emniyet tahliye ediyor başkanım.
Kolay geçmiş olsun abi.
Emniyetle görüştük başkanım.
Geçmiş olsun.
Tahliye
Başladı yani, burada bir sorun yok.
Aynen, soğutma başladık. Kontrol altına alındı. Şu an hiçbir sıkıntı yok.
Yerleşim yerine girmemesi çok değerliydi yani.
Evet.
Kontrol altına alındı komple. Geçmiş olsun abicim. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Başkanım en tehlikeli yer burası. Çok odun, kuru odun var.
Aynen.
Mutlaka çok sağlam soğutulması lazım.
Orayı aynen şu anda e, iki tane Toma da geliyor, helikopter de geliyor.
Tehlikeli. Yıllardır bir de ot birikmiş, biçilmiş odunlar var, tehlikeli.
Aynen. Ya ne ne e, tesadüftür ki on bir yerde aynı anda oluyor. on bir yerde.
Bilinçli yapılıyor.
Bu bilinçli abi.
Birileri bir şey yapıyor da.
Ya şeyin Silivri tarihinin en büyük yangını şu anda.
Yazık günah yani. Aynen.
Otobanın oradan sağlı sollu komple gitmiş abi yani.
Bir korusun.
Komple. Artı şu anda Çanta'da başladı. Değirmenköy'de başlamış.
Birileri yapıyor, birileri bir kundaklama.
Bir komple var abi burada. <coughs> Aldık arkadaşlarla birlikte.
İtfaiye araçları dışında sizin tankerleriniz de var.
Kontrol. İtfaiye araçlarımız, tankerlerimiz, belediye tankerlerimiz.
Belediye ait.
<coughs> Şu zaten yangın da şu anda devam etmediği için söndürüldü. Herhangi bir tehlikenin de olmaması sevindirici. Gerçi sizler de hepiniz biliyorsunuz. Ya alanı da gezdik. Belki Silivri tarihinin en büyük bir yangınını yaşadık. Can kaybı olmaması en büyük tesellimiz. Birkaç çiftlik evinde e, yangın işte maddi hasarla kapatıldı. Çiftçilerimizin çok büyük bir zararı yok. Çünkü mahsullerini biçmiş durumda. Biç, mahsullerini biçmiş durumda, bir sorun yok.